Diye Hocam dişlemiş. çok iyi fırçalıyorum dişlerimi mesela ama yine de bir ağız kokusu var ve bir türlü gitmiyor. Yani bunun aslında önemsenecek bir sebep olması yani bir, bir takım belki rahatsızlıkların, belki dişimle ilgili bir sıkıntının habercisi olabilir mi? Önemsemeli miyim? Kesinlikle önemsemeliyiz. Ee, biz bir sıkıntının haberi şöyle ki e, diş taşı, diş plağı, bu anlamda ağız kokusu sebebi. Ee, en kısa zamanda ana kaynağının bulunup çözülmesi gerekiyor. Tek taraflı çiğneme etkinliğinin çift taraflı çiğnemeye geçirmesi gerekiyor. Çiğneme etkinliği ağız temizlenebilirliğini artırıyor. Aynı zamanda dolguların yiyecek artışı kaçışı, dolgular arası, dişler evet. arası yiyecek artışı, müthiş bir diş hastalığı ve e, ağız kokusu sebebi. Aynı zamanda düz dolguların anatomik dolguya çevrilmesi gerekiyor ki ağızda yiyecek artı, yiyecek kalmasın ve olduğu gibi sindirime katkıda bulunsun. Hı hı. Amalgam dolgu, içerikler civa itibariyle. Ama bu parlatılırsa kokusuz hale gelebilir. Veya da kompozit hmm. dolguya geçirilebilir. Bunun dışında kaplamaların dişetlerine baskısı, kaplamanın altındaki çürükler, hmm. ondan sonra dişetlerine baskısından sonra kaplamanın, porselen kaplamanın özellikle kırılıp altındaki metalin altyapısının çıkması ve dolayısıyla nikel ağız kokusuna sebep olması gibi düşünüyorum. Bu empress, imex, e zirkonyum da da bu ağız kokusu olabilir. Hmm. Burada da dizaynla ilgili sorunumuz vardır ve diş etine baskı sürüyor olabilir veya kaplamanın alttaki diş bir şekilde hasarlı olabilir. Buna bağlı çapraşık dişler aslında çok büyük bir yiyecek artığı, kaçışı sebebi ve ölü alan birikimi sebebi o nedenle de e, çarpışıklığın e, en kısa zamanda giderilmesi gerekiyor. Üst solunum yolu enfeksiyonlu, gastrointestinal sistem dediğimiz mi mide evet. bağırsak problemleri, Reflüler, evet. evet psikolojik sebepler, depresyon ağır ağır depresyon durumunda bunların hepsi aslında ağız kokusu sebebidir. O nedenle de psikoterapi görmesi de evet, Hani Bu şöyle anlatayım. Hı hı. Kaynak nerede? ağız kokusunun sebebi orada. Yani aslında biz sonucu kaynağı bulmamız lazım. gerekiyor. Çok teşekkürler hocam. Hocam, yine zaman nasıl geçti anlamadık Evet siz, çok değerli de. bilgilerdi. Teşekkür, ederim. teşekkür ediyoruz efendim geldiğiniz için. Ben de memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Tekrar konuşmak üzere.